Dropla'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Binance'ten Abra'ya nasıl para atarız airdrop için bunu göstereceğim size. Öncelikle Binance hesabımızdan geliyoruz. Biz withdraw diyoruz. Withdraw dedikten sonra biz XLM atacağız. Buradan kripto olarak geliyoruz ve XLM'i aratıyoruz ve XLM'i tıklıyoruz. Buradan bize adres ve network ve memo isteyecek. Biz burada sonrasında Abra hesabımıza giriş yapıyoruz. Abra hesabımıza giriş yaptıktan sonra biz buraya add money diyoruz. Nasıl add money diyoruz? Deposit cryptocurrency'ye tıklıyoruz. Burada ne atacaksın diyor bize. Biz burada yine tekrar XLM seçiyoruz. Ve burada bize iki tane şey veriyor. Birincisi adres. Öncelikle bu adresi alıyoruz ve sonra Binance'te adres kısmına biz bu adresi yazıyoruz. Şu an suspend diyor ama diğer kalan adımları da göstereyim. Bu adresi girdikten sonra bir memo ID de veriyor. Bu memo ID'yi kopyalıyorsunuz. Burası çok önemli. Bu memo ID'yi kesinlikle burada withdraw yaparken burada bir memo ID kısmı yazıyor. Memo ID kısmına o ID'yi giriyorsunuz. O ID'yi girdikten sonra gönderdiğiniz miktarı seçiyorsunuz. Örneğin biz kampanyadan yararlanabilmek için 1 dolarlık bir XLM atmamız lazım. Bunu Google'a yazarak, bu değişken olduğu için şu an bir şey söyleyemiyorum. 1 dolarlık XLM ne kadar diye aratırsınız. 1 dolarlık XLM'in miktarını yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra withdraw diyoruz. Bu withdraw dedikten sonra yaklaşık 5 dakika içinde bizim Abra hesabımıza bu miktar gelecektir. Abra hesabımıza bu 1 dolar geldikten sonra sadece bekliyoruz. Şuradan Refer a Friend kısmında görebilirsiniz. Burada pending yazacak sizde tabii ki de. Bu 1 dolar yaptıktan sonra bir gün bekliyorsunuz. Bu pending oluyor. Ardından paranız size 5 gün içerisinde yatıyor. Abra'ya para yatırmak aslında bu kadar kolay. Dakikalar içinde yatırabilirsiniz. Burada tekrar bir şey vurgulamak istiyorum. XLM üzerinden para yatırırken memo ID'nizi kesinlikle girmeniz gerekmekte. Doğru girdiğinizden emin olmanız gerekmekte. Teşekkürler.